Ah be oğlum ya. Ne yaptın sen? Yani kusura bakma Serhat ama Zeynep haklı.
Zeynep haklı. Ben de haklıyım. Yaşadıklarımdan sonra ilk aklıma gelen şey onun biriyle görüştüğü, buluştuğu oldu.
Ama Zeynep öyle bir kız değil ya abiciğim.
Ben bir kez daha anladım. Berrak benim aşka, sadakate olan güvenimi tamamen bitirmiş. Ben artık eski Serhat olamam. Yeniden sevemem.
Yaran daha taze. Kendine biraz zaman ver. Oo, saat çok geç olmuş. Hadi kalk, seni eve bırakayım.
Biraz daha kalacağım.
Tamam, yarın görüşürüz. Ne o? Serhat'a mı?
Evet. Gelmişken imzalatayım dedim.
Ay şimdi pek sırası değil. Tamam.
Anladım. Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Eşlik edebilir miyim?
Sohbetse sohbet bekleme.
Tamam. Biz de sessizliği paylaşırız.
Sedef bizim seninle paylaşabilecek hiçbir şeyimiz olamaz. Ama istiyorsan otur tabii ki.
Ben de aynısından alabilir miyim? Seni kim üzdü? Berrak mı? Tamam, sustum.
Selim, ne yapıyorsun sen burada?
Çantamla yatacağım.
Sen bu kadar çok mu sevdin çantanı?
Evet. Mahallede Gülsü vardı ya, onun gibi parıl parıl süsleri var. İyi ki almışsın bunu. Çok sağ ol.
Çok sevindim beğenmene.
Bak. Boya kalemlerim burada. Kalem kutum, suyum da var. Her şeyim tamam.
Her şey tamam. Ben çok mutluyum sana ilk çantanı aldığım için. Senin ilk yol arkadaşın. Ve çok uzun yıllar böyle sırt çantanla okula gideceksin. Ve ben seninle hep gurur duyacağım. Güzelim benim. Hadi bak çantanın uykusu gelmiş. Uyku vakti hadi. Hadi. Yarın güzel bir gün olsun hadi. Güzelim benim. Öpeyim seni. Hadi iyi geceler. Açmıyor. Açmaz. Açmaz ki. Ne zaman açtı? Açmaz. Kavganın ortasına çekip gitmek ne ya? Sanki ben suçluyum. Aç şunu. Aa.
Efendim Zeynep, ben Sedef.
Sedef. Sen niye açıyorsun telefonu?
Serhat şu anda telefona gelemiyor. Çok ısrarla aradığın için önemli bir şey vardır diye açtım.
Niye, nerede ki?
Otelde. Kafa dağıtıyor biraz. Galiba senin suratını görmekten sıkıldı. Neyse önemli bir şey yoksa kapatıyorum. Eve gitmek istemiyorsan sana burada oda hazırlasınlar.
Yok. Hiç gerek yok. Evi de var, odası da var. Çok şükür.
Niye geldin?
Ne demek niye geldin? Kocamı merak ettim. Öyle evli bir erkek. Ortada bir şey yokken otellerde kalmaz. Kalamaz. Hadi sen şimdi bize bir müsaade et.
Edeyim.
Hadi et. Hadi hızlı hızlı et.
Olmaz Serhat Bey böyle ya. En sevmediğim şeyi yapıyorsunuz. Tartışmanın ortasında gitmek ne demek ya? Beni sinir ettiniz, gıcık ettiniz, sonra kaçıp gittiniz. Yani bu evlilik böyle gidecekse Serhat Bey, yani böyle bir yola girdiysek artık birbirimize bir söz verelim. Tartışma sonuca varmadan olay yerini kimse terk etmeyecek. Söz mü?
Sana beni sevme demiştim.
Sevmem, sevmem tamam. Tamam sevmiyorum, tamam. Şunu bana söyleyip durmayın artık lütfen. Lütfen. Ya ben böyle kocam falan diyorum rol icabı, siz ciddiye mi alıyorsunuz acaba ya? Ne oluyor öyle? Bu formalite icabı bir evlilik de olsa, yani kağıt üstünde de olsa birbirimizin gururunu korumak zorundayız. Bu saatlerde Sedef'le buralarda oturmak yakışıyor mu ya? Evli barklı adamsınız siz.
Doğum gününde mumları üflerken bir şey dilemiştin. Sordum sana, söylemedin. Eğer benimle ilgiliyse geri al. Görüyorsun işte Zeynep. Kalbimde öyle derin bir kuyu açılmış ki en büyük sevgi bile dolduramaz orayı.
Asıl siz beni sevmeyin. Ben öyle kalbinde başkasının kırıklarını taşıyan bir adamı istemem.
Anlaştık.
Anlaştık. Biz zaten çok iyi anlaşan bir çiftiz. Fazlasıyla.
Öyleyiz.
Öyleyiz.
Gidelim mi artık? Hı? Arabayı ben kullanırım. Gidelim.